Merhaba arkadaşlar, bu güzel günde evrenden spiritüel mesajlarımızı almak istiyorum. Aşk senin ışığın olsun dedi. Çok güzel. Demek ki yönünüzü arkadaşlar kaybettiyseniz, kendinizi, kendinizi kaybolmuş hissediyorsanız güzel bir aşk ile yönünüzü, yolunuzu bulma potansiyeliniz var. Aşkın kabulü dedi. Aşkı reddettiğiniz bir süreç olabilir. Kalbiniz soğumuş olabilir ama aşkı kabul etmeniz size tavsiye ediliyor ve bir kişiyle köklenmeniz. Bakın burada doğru partneri bulduğunuzu ve bunu gerçekten de kendi içinizde de kabul ettiğinizi görebiliyoruz. Demek ki böyle bir sürece de gireceğinizin işareti olabilir. Barışın yenilenmesi dedi. Tabii ki de bu kişi, bu aşk geçmişten bir bağlantı da olabilir pek tabii ki de. Ya da kendinizi affetmekle ilgili. Enerjini değiştir dedi arkadaşlar. Evet, bakın burada bereket enerjisi var. Bereket enerjinizi kendinize çekin. Bereket enerjisini kendime çekiyorum.